Evet, selamünaleyküm. Şanlı Emlak'a hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Çataltepe köyündeyiz. 12 dönümlük tarlamızın tanıtımını yapacağız. Tarlamız Manyas'a 9 kilometre mesafededir. Burası tarlamızın en üst kısmı. Sınır 4x4 aracımızı park ettiğimiz yer. Şöyle yüksek kesimde havadar, tertemiz. Şu kısımda köyümüz mevcut. Şu karşımızda büyük bir işletme var. Evet. Şurada köyümüz mevcut. Yerimiz bu kısım. Yerimiz köy manzaralı. Köyümüzü görüyorsunuz. Yakınlaştırayım. Şöyle. Evet. Yerimiz 12 dönüm. İnce, uzun, dikdörtgen şeklinde. Aşağı kısma doğru iniyor. Yerimiz üst kısmı düz, aşağı doğru meyilli. Gördüğünüz gibi. Şöyle gösteriyorum. Havası, manzarası, doğası mis gibi. Evet, 12 dönüm tarlamızın arkası orman. 85 dönüm, yani 85 bin metrekare orman var arkasında. Tarlamızın resmi yolu vardır. Resmi yol şu aşağı kısım, uzun bir şekilde çalılıklar var. Orası yol, resmi yol. Yolumuz köye doğru gidiyor. Şöyle gösteriyorum. Evet. Yerimiz arabanın arkası. Yerimiz söylediğim gibi ince uzun dikdörtgen şeklinde. Bu kısmı düz. Hakim nokta burası. Aşağıya doğru eğimli. Şöyle gösteriyorum. Bu kısımda hayvancılık yapıyorlar. Yukarı kısımda tesis mevcut. Büyük bir tesis.
Evet. Burada hem bu kısımdan köy manzarası mevcut. Hem de bu kısımdan köy manzarası mevcut. Gördüğünüz gibi. Yerimiz bu şekilde. Evet. Buraya güzel bir konteyner koyulursa küçük bir bağ evi, konteyner, prefabrik, çelik ev hakim noktada bir yerleşiminiz olur. İzinler alındığı müddetçe de buraya bir işletme de kurabilirsiniz. Sonuçta 12 dönümlük büyük bir alan mevcut. Zaten karşımızda adam orman içine büyük bir tesis kurmuş. Orada hayvancılık tesisi var. Gördüğünüz gibi yerimiz harika konumda. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Resmi yola doğru iniyorum. Evet sayın izleyiciler, resmi yolumuza indik. Evet, resmi yolumuz bu kısım. Şöyle gösteriyorum. Tarlamız resmi yola cephe. Ön kısmı. Ben yukarıda çekim yapmıştım şu kısımda. Geldik aracımızla. Yolumuz çok güzel bu şekilde. Evet. Sınırımız da şu kısım. Bu kısım yol. Evet. Tarlamızın ön kısmında şöyle bir ağacımız mevcut. Ve tarlamız içinde çeşme var. Söylediğim gibi tarlamız dikdörtgen şeklinde, ince, uzun ama düz bir şekilde gitmiyor. Bu şekilde kıvrılıyor. Hafif böyle sağa doğru kıvrılıyor. Evet, çeşmemizden az da olsa suyumuz akıyor. Suyumuzu göstereceğim şimdi şöyle. Yolumuz burası, resmi yol. Tarlamızın önünde resmi yolumuz mevcut. Köye doğru gidiyor. Şu yol köye doğru çıkıyor. Aracımızla geldik. Evet. Şöyle suyumuzu da çeşmemizi de gösterelim. Suyumuz damla damla akıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Köy yoluna giden kısımda da çeşme mevcut. Büyük bir çeşme. Şöyle gösteriyorum.
Orada da çeşmemiz mevcut. Yerimizin manzarası, doğası, havası tertemiz. Yukarı kısımda rüzgar gülleri var. Hemen üstümüzde hayvan çiftliği mevcut. Şu kısımlarda da hayvan otlatılıyor yukarıda. Yerimize aracınızla gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Resmi yolu olan bir yer. Yol sorunu yok, su sorunu yok. Yerimiz alabildiğine düz. Yukarı kısımda şurada hafif eğim var. Üst kısmı da düz. Ortası hafif eğimli. Ama bölge, konum harika. Şöyle gösteriyorum. Bu kısımda belediyenin izin çerçevesinde işletme kurabilirsiniz. Veya normal bireysel yapı izni alınırsa eğer ufak bir konteyner, bağ evi, prefabrik, çelik ev gibi yapı yapılırsa şu yukarı kısma, yerimiz yukarı kısımdan aşağıya doğru iniyor. Harika manzarada, harika konumda ferah bir yeriniz olur. Evet. Etrafı da bu şekilde. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.